Kripto Coin çarşısından selamlar, sevgiler arkadaşlar, kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Evet, yine kıpkırmızı bir gün yaşıyoruz arkadaşlar. Dünkü videomda da dedim, Çin ile Bitcoin omuz omuza. Orada bir hastalık oldu mu Bitcoin yatağa düşüyor arkadaşlar. Durum bu. Yani bu Evergrande pozisyonu tam açıklığa kavuşmadığı gibi geliyor. Haberler biraz sonra düşebilir arkadaşlar. Bence onun etkisi bir. İkincisi, çok büyük miktarda uyuyan cüzdanlar uyandı. Evet, 4-5 yıldan beri uyuyan cüzdanlar uyandı. Buradan bir kar realizasyonu yapılmış olabilir. Kazakistan madencilere yasak getirebilir diye bir haber düştü. Bunun da etkisi var arkadaşlar. Piyasada olumsuz haberler böyle olduğu sürece ne oluyor? Ne formasyon, ne grafik, ne de herhangi bir şey çalışıyor arkadaşlar. Sadece oturup beklemekten başka pozisyonumuz kalmıyor. Ha, panik satışı yapanlar oldu mu? Olmuştur illaki arkadaşlar. Panik satışı yapanlar, asıl zararı satış yaptığımızda yapıyoruz biliyorsunuz. Her ne kadar %10'luk 15'lik bir kayıp olsa da bu kripto paralar için büyük bir kayıp değil arkadaşlar. Dün gördüğünüz bir anda toparlıyor bunu kendine. Sattığımız zaman peşinden de bakıyoruz. Tabii ki hiçbir zaman yatırım ve al sat tavsiyesi burada vermiyoruz arkadaşlar. Evet, an itibariyle gördüğünüz gibi dominans gidiyor arkadaşlar. 1.35'lik kırmızı. Evet, dominans yukarı doğru gidiyor. Bitcoin bu durumda ne yapıyor? Bitcoin arkadaşlar tekrar 43.000'in üzerine attı kendini. Bakınız şurada 42.600'lere kadar, 42.500'lere kadar. Zaten en güçlü direnç burada vardı arkadaşlar. Bakınız bunu ne zaman kırmış? Gece. 21 Eylül gecesi kırmıştı bunu. Umarım aynısı buraya da gelmez arkadaşlar. Şu anda güçlü bir desteği olan 42.500 doların üzerinde tutunmaya çalışıyor. Düşüşler devam eder mi? Arkadaşlar alışların olduğunu görüyoruz. Alışların da olduğunu görüyoruz. Ama dediğim gibi her ne kadar alış olsa da alışlar fiyatı yukarı yönlü taşımaya yetmiyor. Olumsuz haberler olduğu sürece. Bekleyip göreceğiz arkadaşlar. Nereye gider? Ne yapar? Tabii ki 40'a çekilirse altcoin'lerde daha çok geri çekilmeler olabilir. Ama ben geri döneceğine inanıyorum arkadaşlar. Onun için ne diyoruz? Sabır diyoruz. Ekrandan uzaklaşabilirsiniz. Yani bunu düşüşü kaldıramayan arkadaşlar ekrandan uzaklaşabilirler arkadaşlar.
Düşüş an itibariyle devam ediyor. %4'e yakın Bitcoin'de geri çekilme var şu an itibariyle. Daha da fazla olmuştu zaten. Birazcık şöyle anlık grafiğini açacak olursak var mı dönüş? Bakınız şuradan tekrar geri dönüş ama bu iyi bir dönüş değil arkadaşlar. Niye? Bakınız şu pozisyonu gerçekleştirirse, yani yükselen takoz düşen grafiğini gerçekleştirirse arkadaşlar şuradaki derinliği tekrar aşağıya atabilir anlamını taşıyor bakınız. Bu da şu derinlik şuraya tekabül eder. Nereye kadar gelebilir? Evet. 42.300, 42.500 dolarlara tekrar geri dönebilir arkadaşlar. Hatta 40'a da inebilir diye düşünüyorum. Saatliğinde var mı böyle bir formasyon? Evet arkadaşlar, saatliğinde de bakınız. Düşen takoz yükselen mum vardı. Zaten bu gecenin mumuydu biliyorsunuz. Gecenin mumuydu ama değişti arkadaşlar. Değişti. Birden dediğim gibi piyasayı fiyatlıyor. Fakat geri döndüğünü bize RSI indikatörü gösteriyor arkadaşlar. Yukarı yönlü tekrar geri döndüğünü gösteriyor. Ethereum ne yaptı? Ethereum 3000'in altına düştü tekrar. Evet, 2921 dolar. Daha nereye kadar gidecek? 2860 dolara kadar çekti bu düşüşü arkadaşlar. Devam eder mi? Edebilir arkadaşlar. Bekleyip göreceğiz. Bekleyip göreceğiz. Bu düşüşten en az etkilenen AX oluyor. Bak %2'lik düşüşü var. AX oluyor. Tabi oraya da geleceğiz şimdi. Arkadaşlar gelelim Atom. Onda da geri çekilme var. 38,5 dolarlarda. Nereye kadar çekildi? 37 dolarlara kadar çekilmiş görünüyor. Evet. EOS %5'lik, %4'lük bir çekilme var. Evet, bu mum arkadaşlar Bitcoin'den gelen mumun düşüşü. Bitcoin hasta olunca bunlar yatağa düşüyor arkadaşlar. Bunu da hepimiz biliyoruz zaten. Eğer Bitcoin sağlam durursa, yatay seyreden devam ederse bunlar toparlanması daha çabuk olabilir şeklinde yorumlayabiliriz arkadaşlar. Clear Network. Clear Network'te %8'lik bir düzeltmenin ardından bakınız daha da fazla düzeltti. Nereye kadar geldi? 0.12 11.9'lara kadar, 12 diyelim. Şu anda 0.1284. Evet, 0.11 dolarlara kadar geri çekilme yapabilir mi? Bekleyip göreceğiz. Direnebilir de arkadaşlar. Direnebilir. Kısa kısa geçeceğim. Detaylı analiz yapmayacağım videoyu yetiştirmek için. AX akşam üzeri arkadaşlar günün değerlendirmesini uzun bir videoyla, bir de isteklerinizin tümüne yer vereceğim. Şimdi de isteklerinizi sıraladım ama piyasa genelinde bir anormallik olduğu için detaylı bir analiz yapmayacağım arkadaşlar. Şöyle kısa kısa geçiyorum. AX'ta da arkadaşlar 2,5'luk dediğim gibi bir geri çekilme var.
Dün rally'e giden SLP %15'lik bir geri çekilmeyle şu anda %9'a düşürdü kendini. Toparlıyor yavaş yavaş. O haber birden yayıldı. Piyasayı allak bullak etti arkadaşlar. Bekleyeceğiz bu haberin aslını. Ne getirecek, ne götürecek. Bugün cuma düzeltmesini böyle büyük bir şekilde yapacağımız. Zaten bugün cumaya dikkat diyorum. Cuma bu şekilde olabilir beklentilerimiz vardı zaten arkadaşlar. Hatta dedim alış için bekleyin, yarını bekleyin. İşte alış fırsatı sunuyor bize. Bekleyip göreceğiz arkadaşlar. Piyasa yine bir alış fırsatı sunuyor. Bu piyasada fırsatlar bitmeyecektir arkadaşlar. Hiçbir zaman fırsatları bitmiş olarak kabul edemeyiz. Her gün bizim karşımıza yeni yeni fırsatlar çıkıyor. Joti rally'nin ardından ne yaptı? %10'luk bir geri çekilme yaptı. Bu olacaktır zaten arkadaşlar. Dün %40-45 rally yapan bir coin bugün %10 geri çekilmesi normaldir. Normaldir. Harmoni'de de geri çekilme var. %13'lük bir geri çekilme var. Dünkü bakınız şuradan çıkışını neredeyse hemen hemen geri alıyor Harmony. Evet. VTO'da da düşüş var. Evet, şuradaki yükselişi bitti. Bakınız şuraya kadar gelen yükseliş geri gelmiş görünüyor arkadaşlar. Evet. Şimdi diyeceksiniz hocam ya bu videoyu hazırladınız da analiz yapmıyorsunuz. Arkadaşlar analiz yaparsam hepsine birden bakamam zaten. Analize gerek yok. Görünüyor zaten. Bakınız geri çekilir ise diyoruz. Şuralardan evet 90'a kadar inebilir. Şu an 93'e yakın Ripple. Devam eder mi? İnşallah etmeyecektir fazla arkadaşlar. Çünkü RSI'nin geri döndüğünü görüyoruz çoğu altcoin'lerde. Belki böyle bir miktar öğleye kadar gidebiliriz arkadaşlar. Yani saat şu anda 11.45, 2-3'lere kadar böyle gidebiliriz. Zaten 4-5 gibi tekrar video hazırlayacağım arkadaşlar. Piyasaya haberdar edeceğim. AVAX'ta düşüş var, Solana'da var. Var arkadaşlar, hepsinde genelde düşüş var. Hani zannetmeyin hocam bizim isteklerimiz nerede? Bakınız sizin istekleriniz burada sıralı arkadaşlar. Shiba'sı, BitTorrent'i, ONT'si, Stellarlumen'i, OSIM Protokol, TomoChain, Cover, evet, SIL, SEP, evet, Jake, CFX, daha söyleyeyim, ILV, Neo, IOST, ICP, XTZ arkadaşlar genelde sizin istekleriniz burada mevcut arkadaşlar. Evet, bunlara tek tek değineceğiz ama dediğim gibi bakınız Gate var burada. Gate'de de wow wow wow, şu mumu görüyoruz değil mi arkadaşlar? Gate'nin mumunu. Gate an itibariyle 4 dolar 38 sentte %10'a yakın bir geri çekilmenin olduğunu görüyoruz. Aşağıda da görüyoruz.
Bekleyeceğiz hocam, bekleyeceğiz. Şuradaki desteği ne kadar? 4.30 desteği var. Buraya kadar çekilmiş. Daha çekilebilir mi? Evet, burayı da kırarsa bayağı gidebilir diye düşünüyorum. Ama buradan geri dönmeye çalışıyor arkadaşlar. Hatta şöyle anlık grafiğine bakacak olursak bakınız çekilmiş, geri dönmüş, çekilmiş, devam ediyor. Evet. Neydi bizim Bollinger Bandımız? Yatay gelen bir Bollinger Bandımız aşağı ya da yukarı sert kırılım yapabilir. Bu kırılımı aşağı yönlü yaptığını görüyoruz buradan. Bakınız sert bir şekilde aşağı yönlü yapmış durumda. Evet, bunların hepsine akşamki videomda değineceğim arkadaşlar. Yani saat 4-5 gibi yapacağım videoda. Şimdi kısa bir video atmak istedim. Böyle piyasamız genelde %10 ila 15'lik bir geri çekilme pozisyonunda. Evet, ortalama olarak söylüyorum. 10 ila %15'lik geri çekiliyor. Bütün coinler. Bakınız hiçbir tane burada 300'e yakın coin var. Hiçbir tanesinde REN haricinde bir yeşillik yok. REN'de %5'lik yeşillik var. Bunda bu da geri çekilmiş arkadaşlar. 14'lük yeşillik vardı bunda. %10'luk bu da geri çekilmiş. Yani yeşil diyemeyiz. Bakınız DFB'de %16'lık hareket var ama dünkü yükselişin devamı bu. Buradaki düşüşü görüyoruz arkadaşlar. O da bu düşüşten payını almış durumda. Evet, başka yukarılarda öyle bir uçan, kaçan, bu fırsatı kendine lehine çeviren bir altcoin görünemiyor arkadaşlar. An itibariyle tüm listeyi indirdim bakınız. Yok arkadaşlar, yok. Herhangi bir değişiklik yok şu anda. BİTCOİN önemli. BİTCOİN haberi çok çok önemli arkadaşlar. Eğer BİTCOİN yoluna devam ederse bunlar anında düzeltecektir. Çünkü BİTCOİN çekiliyor arkadaşlar. Şu an 42.900'lerde bakınız. %4'lük bir çekilmesi var. Bu pozisyonu inşallah aşağıya atmaz, geri dönebilir diye şeklinde yorumlayabiliriz. Bakınız tekrar yeşile döndü. Kırmızıdan yeşil yakmaya başladı arkadaşlar. İnşallah atacaktır kendini bir yerlere. Ama dediğim gibi haberler çok önemli arkadaşlar. İndikatörleri, osilatörleri, her şeyi sıfırlar negatif haber arkadaşlar. Ama hocam grafik analizleri yaparken indikatör kullanıyorsunuz arkadaşlar. Eğer piyasa sakinse, negatif haber yoksa zaten %80, %90 formasyonlar çalışıyor. Dediğim gibi böyle ani pozisyonlarda formasyonları unutun. Formasyonlara bakmayın arkadaşlar. Unutun. Dediğim gibi ne yapacağız bu durumlarda? Piyasanın sakinleşmesini bekleyeceğiz. Panikle verilen bir karar doğru bir karar değildir arkadaşlar. Ha hocam ya bu şu anda 42.500 dolar. Çıkalım mı?
Arkadaşlar karar sizin, burada çıkabilirsiniz de. Çıkar, biraz sonra %5 daha düşerse alttan alırsınız. Ya %5 yukarı giderse ne yaparsınız? Bu soruyu da sorun kendinize. Değil mi? Bu soruyu da sorun kendinize. İlla Bitcoin için değil yani hangi enstrümandaysa edin. Şu anda çıktığınızı o artık bir şansınız olur. %5 daha geri düşse zaten o kadar iner çıkarken o kadar komisyon ödeyeceksiniz. %5, %10 komisyonları zaten ödüyoruz. Alırken de satarken de ortalaması %10'a gelir. Şimdi atıyorum Bitcoin %4 düşmüş ya da Atom %10 düşmüş diyelim, 8 düşmüş de şimdi biz bunu satsak, değil mi? Gitti. Düşerken satıyoruz ya, ucuza gidecek çünkü. Vatandaş satmıyor. Satması için de fiyatı yüksek tutuyor. Siz o fiyattan girmiş oluyorsunuz. Bir, makas farkı büyük. İki, çıkarken de almaya çalışacaksınız, değil mi? Yani almaya çalışacaksınız. Bir de o zaman da fiyatı satanlar satmayacak zaten. Satanlar da yüksekten satacak. Bir de oradan büyük makas farkı. Ortalama en az %10. Yaptı mı %18, 20 oldu mu burası? Bu 20'ye kadar düşse hala kârdasınız. Satmadığınız zaman. Yani bunu anlatmak istiyorum arkadaşlar. Beklemenin faydaları bunlar. Evet. Arkadaşlar akşamki videomda görüşene dek panik yapmayın, sabırlı olun diyorum. Tabii ki biz de piyasa haberlerini araştıracağız. Bakacağız, duruma göre size ani bilgi vereceğiz. Çok önemli bir gelişme olursa bizi Telegram kanalından takip edebilirsiniz. Çünkü oralara not düşüyoruz böyle ani gelişmeleri. Telegram grubumuza katılabilirsiniz. Linkimiz her videonun açıklamalar kısmının sonunda var arkadaşlar. Telegram yazıyor. Öndeki linke tıkladığınız an Telegram'dasınız. Evet, çok teşekkür ediyorum. Sabırlı olun arkadaşlar. Panik yapmayın yeter. Hoşça kalın.